Aşağıdaki fonksiyonlardan hangisi simetrik aralıkta çift fonksiyondur diyor. Burada çift fonksiyon olması için f eksi x eşittir fx olması lazım. Birinciye baktığımızda A seçeneğine f eksi x eksi 3x artı 1'dir. Fonksiyonun kendisine eşit değildir. Yine burada f eksi x eksi x küp eksi x karedir. Fonksiyonun kendisine eşit değildir. F eksi x eksi 2x küp artı 5'tir. Zaten sinüs x tek fonksiyondur. Çift fonksiyon olarak sadece 3x kare artı 5 kalır. Fx tek fonksiyon olduğuna göre a kaçtır? Fx tek fonksiyonsa f eksi x eksi fx olmak durumundadır. O zaman f eksi x'e bakalım. F eksi x a eksi 1 çarpı eksi x'in karesi yine x kare olacaktır. Artı a eksi 2 çarpı eksi x artı 5a eksi 5 şeklindedir. Bu fonksiyon tek fonksiyon olduğuna göre eksi fx eşittir. Bunun işareti tamamen değişir. Eksi a eksi 1 x kare eksi a eksi 2x artı özür dilerim eksi olduğu için eksi 5a artı 5 şeklindedir. Burada şunlar iki tarafta da aynı olduğu için gider. Çünkü eksi başa geçtiği zaman eksi a eksi 2 olacaktır. A eksi 1 çarpı x kare burada var. Bir tane de buradan gelir. 2 tane a eksi 1 çarpı x kare olur. 5a burada var. Bir tane daha 5a gelir. Yine eksi 5'imiz var. Buradaki 5 de eksi 5 olarak geçer. Ve bu 0 eşit olur. 0 eşit olduğuna göre a'lı bir terim olmamalıdır. Yani x karenin katsayısı 0 olmalıdır. Bu durumda a eşittir 1 olur. Gerçekten a'nın bir değeri için 10 eksi 10 yine 0'ı veriyor. O halde A seçeneği doğru yanıttır. Fx tek fonksiyon olduğuna göre çift dereceli terimlerin katsayıları 0 olmalıdır. Bu durumda a eksi 1 0'dır. C de x üzeri 0'ın katsayısı olduğu için bu da çift dereceli bir terimin katsayısıdır. O yüzden bu da 0 olmalıdır. Bu durumda fx fonksiyonu tekrar yazalım. 2 x üzeri 5, burası sıfırladı. X yerine a yerine 1 yazdık. Buradan da b artı 1 x elde edildi.
F eksi 1'in eksi 2 olduğunu biliyoruz. O halde eksi 2 eşittir. X yerine eksi 1 yazınca eksi 2 artı b artı 1 çarpı eksi 1 olur. Bu da eksi b eksi 1 şeklindedir. Eksi 2'ler gider. B eksi 1 olarak bulunur. B yerine eksi 1 koyduğumuz zaman bu kısım da sıfırlar. Böylece fx fonksiyonunun sadece 2 üzeri 2 çarpı x üzeri 5 olduğunu söyleyebiliriz. Bize fa yani f1 sorulduğuna göre 2 çarpı 1 üzeri 5'ten 2 sonucunu elde ederiz. Bu durumda E seçeneği doğru yanıt olur. Fx fonksiyonu y eksenine göre simetriktir. Bu durumda f eksi x fx'e eşittir. X yerine eksi x yazarak fonksiyonu tekrar yazdığımızda bx kareler ve d'ler iki taraftan gider. Ax küp artı cx eşittir. Eksi ax küp eksi cx olur. Ax küpler bir tarafa, cx ifadeler bir tarafa toplanıldığında ikiler gider ve ax küp eksi cx'e eşit olur. Bu durumda fx fonksiyonu ax küp artı cx 0 olduğundan bunlar gider. Bx kare artı d'ye eşittir. Bize f1 2 vermiş. X yerine 1 verdiğimiz zaman b artı d 2 olur. X yerine 2 koyduğumuz zaman da 4b artı d eşittir 8 olur. Burada birinci ifadeyi eksi ile çarpıp taraf tarafa topladığımızda d'ler gider. 3b 6'dan b2 olarak bulunur. B artı d 2 idi. B 2 ise demek ki d 0'dır. O halde fx polinomu, fx fonksiyonu 2x kare artı d'den yani 2x kare artı 0'dan 2x kare olarak kalır. X'in 3 değeri için bize soruyor. X yerine 3 koyduğumuz zaman 18 eşit olarak bulunur. Aşağıdaki fonksiyonlardan hangisi hem tek hem de çift fonksiyondur? Burada f eksi x fx'e eşitse bu çift fonksiyondur. Aynı zamanda eksi fx'e eşitse hem çift hem tek fonksiyondur. Bunu sağlayan sadece fx'in 0 olmasıdır. Mesela yine sabit bir fonksiyon görüyoruz. Burada fx 2 ama eksi fx eksi 2 olur. 2 eksi 2'ye eşit olmadığı için hem tek hem çift olma durumunu sağlamaz. Ama 0 eksi 0 da 0 olduğu için her halükarda bu şartı sağlar. Doğru yanıt E'dir.
Fx çift fonksiyon olduğuna göre verilenlere göre f1 nedir? Çift fonksiyon olduğundan f eksi x fx'e eşittir. Bu durumda bunun yerine fx yazabiliriz. Fx eksi 2fx eksi fx yapar. Bu da 2x kare artı 3'tür. X yerine 1 verdiğimiz zaman f1 eşittir 2 artı 3'ten 5 olur. Bu durumda f1 eksi 5'tir. Doğru yanıt da C seçeneğidir. Fx fonksiyonu orijine göre simetrik olduğuna göre hangisi olabilir diye sormuş. Orijine göre simetrikse tektir. O halde f eksi x eksi fx'e eşittir. Bu şartları sağlayan A ve B seçeneklerini görüyoruz. Diğerlerinin dereceleri çift olduğu için zaten tek olamazlar. Eksi x'i koyduğumuz zaman eksi x'in karesi yine artı x kare olacaktır. Tamamen işaretleri değişmez. Ancak A ve B seçenekleri tamamen işaret değiştirdi. Tek fonksiyon gibi görünüyor her ikisi de. Ancak bunları çarpanlarına baktığımız zaman A seçeneğindeki fonksiyonun x eşittir 0'da artı eksi 2'de x eksenini kestiğini söyleyebiliriz. Çünkü 3 tane kökü var. Ama B seçeneğindeki fonksiyon x eşittir 0'da çift katlı kökü olmalıydı ve x eşittir eksi 4'te kesmeliydi. Grafiğe baktığımız zaman bu şartları sağlamıyor. Demek ki eksi 2'de, 0'da ve 2'de x eksenini kesen tek fonksiyon A seçeneğindeki verilen x küp eksi 4x fonksiyonudur. Doğru yanıt odur. Burada kızlar tek fonksiyona, erkekler çift fonksiyona örnek verecektir. Hangi öğrencilerin verdikleri cevaplar yanlıştır? Şimdi tek tek fonksiyonlara bakalım. X küp artı x üstleri tek olan sayılardır. X yerine eksi x koyduğumuz zaman eksi x küp eksi x olur. Tamamen işaretini değiştirir. Tek fonksiyondur. X artı 2'nin karesi eksi x artı 2'nin karesinden farklıdır. Yani x artı 2'nin karesine bakalım. Bu x kare artı 4x artı 4'tür. Eksi x artı 2'nin karesi ise x kare eksi 4x artı 4'tür. Fonksiyon ne tamamen işaret değiştirmiş ne de tamamen kendisini koruyabilmiştir. Ne tek ne de çifttir. Tek ya da çift değildir. X kare artı 1, eksi x kare artı 1 de aynı şey olduğu için çifttir. X eksi 7'nin kübü eksi x eksi 7'nin kübünden farklıdır. Ne tek ne de çifttir. Burada bütün kuvvetler çift olduğuna göre eksi x'in çift kuvvetleri yine kendisini verecektir. Dolayısıyla bu da çift fonksiyondur. Şimdi bakalım, kızlar tek fonksiyona örnek verecekti. Ayşe doğru bir cevap verdi. Barış'ınki yanlış.
Cüneyt çift fonksiyon örnek verecekti. Doğrudur. Damla'nınki yanlış. Emrah çift fonksiyon örnek verecekti. Doğrudur. Burada Barış ve Damla'nın verdiği örnekler yanlıştır. Bu durumda A seçeneği doğru cevaptır. Fx çift fonksiyon ise f eksi x fx'e eşittir. Bu durumda buradaki tek kuvvetler gider ve fx aslında 5 çarpı x üzeri 4 artı bx kare artı 3'e eşittir. Bunların 0 olması lazım. Çünkü tek sayı kuvvet istemiyoruz. O halde a eksi 1 ve b 5 olarak bulunur. Bunların toplamı 4 olduğuna göre doğru cevap C'dir. Fx fonksiyonu y eksenine göre simetrik olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Y eksenine göre simetrikse çift fonksiyondur. Burada a ve b bunun kökleridir. Eksi a ve eksi b de kökleri oluyor. Dolayısıyla iki kare farkı olan bir cevap olması lazım. Seçeneklere baktığımız zaman x kare eksi 1, x kare eksi 4 bunu sağlıyor. Gerçekten 1 ve 2 için x 0 oluyorsa bunların simetrisi olan eksi 1 ve eksi 2 için de yine 0 olmalıdır. Çift fonksiyon olduğu için. Bu duruma göre C seçeneği doğru yanıttır. Fx fonksiyonu çift fonksiyondur. Buna göre f pi bölü 3 soruluyor. Çift fonksiyonsa f eksi x fx'e eşittir. Bunun yerine yazdığımız zaman 3fx 4 kosinüs x artı 7 ifadesi karşımıza çıkar. X yerine pi bölü 3 yazarsak 3 çarpı f pi bölü 3 4 çarpı kosinüs 60 artı 7'dir. Kosinüs 61 bölü 2 olduğuna göre f pi bölü 3 9 bölü 3'ten 3 olarak bulunur. Doğru yanıt E'dir. Fx tek fonksiyonsa f eksi x fx'in eksili haline eşittir. Yani eksi fx'e eşittir. Bu da eşitliğin diğer tarafına artı olarak geçer. 4 tane fx eşittir 8x küp olur. Çünkü başında 3 var. Ondan dolayı eksi 3 olarak geçti. Fx'e toplandı. 4 tane fx oldu. Her iki taraftan 4'ler gider ve fx eşittir 2x küp olur. Burada f üzeri eksi 1 yani fonksiyonun eksi 2'deki tersinin değeri a olsun. Her iki taraftan f fonksiyonu alırsak fa eksi 2'ye eşit olacaktır. Demek ki bunu eksi 2 yapan değeri arıyoruz. Her iki taraftan 2'ler gider. X küp eşittir eksi 1 olarak bulunur. Bu durumda x eksi 1'e eşittir. Doğru yanıt B seçeneğidir.
Fx tek fonksiyon, gx çift fonksiyondur. Buna göre şu oranın hangisi olduğu soruluyor. Fx tek fonksiyonsa f-1 yerine eksi f1 yazılabilir. Gx2 çift fonksiyonsa yerine g2 yazılabilir. Bu durumda paydayı eksi parantezine alırsak eksi parantezinde f1 artı g2 olur. Şu ifadeler gider. 1'in eksi 1'e oranı eksi 1'dir. A seçeneği doğru yanıt. Fx çift fonksiyon, gx tek fonksiyondur. Buna göre g2 soruluyor. Fx çift fonksiyonsa fx ile f eksi x aynı şeydir ve iki taraftan gider. Gx tek fonksiyonsa eksi gx'i aynen yazalım. Buradaki g eksi x eksi eksi gx olarak yazılır. Ve bu da 2x küp artı x şeklinde devam eder. Eksi ile eksinin çarpımı artı gx'tir. Diğer tarafı eksi gx olarak geçer ve eşitliğin sol tarafında eksi 2gx ifadesi bulunur. Bu da 2x küp artı x'e eşittir. G2 soruna göre x yerine 2 koyduğumuzda eksi 2 çarpı g2 eşittir 2 çarpı 2'nin küpü artı 2 şeklinde yazılır. Burada 8 kere 2 16, 2 daha 18'dir. Eksi 2'ye böldüğümüz zaman g2 eksi 9 olarak bulunur. Fx fonksiyonu çift fonksiyonsa f eksi x fx'e eşittir. Bu eşitliğin diğer tarafına artı 2 fx olarak geçer. Böylece 3fx 3 çarpı x üzeri 4 artı ax artı 6 olur. Fx çift fonksiyon olduğuna göre ifadede tek dereceli bir sayı olamaz. Bu durumda şu ifade 0 eşittir. Buradan a bölü 3 0, yani a 0 olarak bulunur. Bize fa yani f0 lazım. X yerine 0 koyduğumuz zaman 0 üzeri 4 0 artı 2 elde edilir. Bu da D seçeneğinde olduğuna göre doğru yanıt odur.